Haydi gelin videoya.
Merhabalar, Akvaryum Doktoru kanalına hoş geldiniz. Yorum yapmayı ve like tuşuna basmayı lütfen unutmayınız. Akvaryumlarda yaptığım işlemlerden önce sizlere hobinin başından beri çekmiş olduğum fotoğrafları slide haline getirdim. Hobide insan çok şey öğreniyor. Önemli olan hobide kendini geliştirmek. Hobi kanalımda konuyla ile ilgili pek çok videolar var. İzlerseniz, yorum yaparsanız ve like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Bu tür etkileşimler benim hobi ile ilgili daha çok video çekmeme sebep oluyor. Bu videolar editlenirken belli bir vakit geçiyor, bir emek var. Bazen beğenmiyorum, tekrar sil baştan video editlemesi yapıyorum. Bilgi içeren kanallar umarım daha çok ilgi görür. Biraz da yaz mevsiminin etkisiyle çok fazla etkileşim yok. Sormuş olduğunuz soruları da elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Hobide araştırma çok önemli. Öncelikle bakacağınız canlı türünü belirlemeniz çok önemli. Bu konuyla ilgili ayrıca bir video çekeceğim. Bu videoda size akvaryumda yaptığım bazı işlemlerden bahsetmeye çalışacağım. Bakın maşallah yavruları görüyorsunuz. Tabi bu çöpçüleri eklemeden önceki hali. Koridorasları ekledikten sonra partikül sıkıntısı oluştu. Keyifli izlemeler dilerim. Ne yazık ki yine bir su mercimeği vakası ile karşınızdayım. Çoğu videomda bu su mercimeklerini görüyorsunuz. Aslında faydası çok. Karidesler ve özellikle canlı doğuran yavrular için saklanma alanı oluşturmaktadır. Nitratı ve fosfatı da emer. Yani akvaryumun sağlığı için, biyolojik denge için gerekli bir bitkidir. Su üstü bitkisidir. Bir kap yardımıyla bu su mercimeklerini aldım. Bu su mercimeklerini bir arkadaşa hediye edeceğim. Japon balıklarınıza veya ciklet türlerinize verebilirsiniz. Bitkisel yem niyetine verebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bunlar da topladığım su mercimekleri. Dediğim gibi bir arkadaşa, hobici bir arkadaşa hediye edeceğim. Bu sefer çok fazla almadım, biraz aldım. Videodan sonra bir kısım daha çalışma yaparım. Bu su mercimeklerini azaltıyorum ama tekrar çoğalıyorlar. Maşallahlarınızı esirgemeyin.
Şimdi sumplu pipo filtrenin temizliğini yapacağım. Sumplu pipo filtrenin faydasını gördüm. Akvaryumdaki partikül sıkıntısını giderdi. Biyolojik ve kimyasal filtrasyon için önemli bir ekipman bence. Bakın çamur gibi olmuş. Bayağıdır da temizlememiştim. Bunun temizliğini yapacağım. Tabii akvaryumun kendi suyunda temizlemek önemli. Çünkü yararlı bakterileri musluk suyuyla öldürebiliriz. Evet, bakın çamur gibi birikintileri görüyorsunuz. Malzemeleri akvaryumun kendi suyuyla temizledim. Bakın bayağı bir kirli su oldu. Bunu da saksı bitkilerine dökeceğim. Güzel bir gübre kaynağı oluyor. Malzemeleri yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi bunu akvaryuma geri koyacağım. Aquanity'de bir güzel akvaryum suyuyla yıkadım. Elyafı da yıkadım. Bir dahaki sefer temizleme esnasında elyafı atacağım. Yeni elyaf koyacağım. Burada da akvaryumu görüyorsunuz maşallah. Sumplu pipo filtre bence filtrasyon için güzel bir ekipman diyebilirim. Daha önce de sumplu pipo filtrenin akvaryumumda oluşturduğu etki ile ilgili videoyu yayınlamıştım. O videoyu da izlerseniz sevinirim. Bu saklama kabında iki adet Marisa corni arietis ve bir tane de Asolene spixi salyangozu var. Bunlar bu Java Moss'u yiyorlar. O yüzden bu Java Moss'u düzenleyip canlı doğuran akvaryumuna eklemeyi düşündüm. Serbest olan Java Moss'ları ip yardımıyla on çarpı on çelik tele bağladım. Bunları dediğim gibi bu canlı doğuran akvaryumuna ekledim. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Burada gelişeceklerini düşünüyorum. Bu kısa videoda da kılıç kuyruk yavrularının bir kısmını aldım. Dip çekimi yapıyorum. Suyu ekleyip tekrar kılıç kuyruk yavrularını ekleyeceğim. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli hobiler diliyorum. Hoşça kalın.